Part... Ay kalem nerede lan? Hı. Part iki. Bugün part ikiyi atacağım ve daha da atmayacağım. Yarın bayağı atabilirim. Cuma günü daha daha çok atarım. Çünkü cuma günü okuldan gelince tatil oluyor. O gün de atarım. Bu arada durmuyor ki yerinde bu da telefon. Bak ana. Ay senin ben sıfatını. Bir başlayamadık diziye be. Heh, tamam başlıyorum. Uf, bana ne ya. Hadi gel. Ya ilk geldiğinde üvey mi üvey mi bilmiyoruz ya aga. Hadi gel. Ee, nerede yani? Üvey kardeşim. Ama üvey kardeşim demem ben ona. Böyle kaba davranmamam diyorum kanka. Kız bu. Kaba davranma. Kanka kızsa bana ne yani? Kızlığını bilsin. Kız daha görmeden kızlığını bilsin diyor aga. Ee, e, çocuklar biz dizi izliyoruz dediğimiz gibi. Ya onu demiyorum. Benim katım hangi nerede benim odam? Ha senin odan. Biz her şeyini yerleştirdik. Ağzından dil çıkmıyor. Bu arkada ses çıkarsa özür dilerim. Ee, biz her şeyi yerleştirdik. Odanda bütün her şeyi yerleştirdik. Bu ben bunun ismini unuttum. İsmi neydi bunun? Pardon, bunun ismi Selin. Bunun ismi Hakan. Hakan abiniz. Ay abiniz. Hakan babanı. Babanı. Aa. Hakan babanı babanla yerleştirdik. Tamamdır. As Selin. Ay Selin abla. Ha böyle nazik ol işte ya. Nazik değil, senden mi öğreneceğim? Of kanka abartmadan hemen hızlıca gidelim ya. Ben çok merak ediyorum. Ben çok merak ediyorum sanki. Lan. Evet kanka sen onu biliyor muydun? Biliyordum kanka. Bilmiyordum kanka. Söylediğin iyi oldu. Ay kanka ya iyi. Dedikodu yaparlar. Burada dedikodu.
Gel ya. Burası herhalde. Hmm, burasıdır kesin. Gel bakalım. Aha, teras varmış. Aman terası boş ver. Ana, burası mutfakmış. Bu iki telefon da kimin ama neyse. Almayacağım. Burada bir kapı var. Tıklayayım mı kanka? Tık. Girek mi hadi? Tıklamadan girme. Tık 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 tık. Ses gelmiyor. Ben girdim. Aa, burası kimin? Tamam, anladım. Ya beni bekle beni. Burada kim yapıyor ki? Üvey kardeşim. Ha, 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 ha. Banyo da güzelmiş. Çıksana lan küvetin içinden. Ya bir denedim ya. Bu da son kapı olmalı. Açayım çıkıt. Aa, burası galiba benim odam. Güzelmiş ve minik değil. Büyük. Üvey kardeşimin odası biraz minik. Ama olsun. Evet, minik de onun odası. Benim odamda çok bir şey yok ama sadece şunlar falan var. Dediği gibi yerleştirmiş. Arkadaşlar burada olsun çünkü birisi arıyor ve